Merhaba arkadaşlar, Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda vantilatörler nasıl temizlenir, ne zaman temizlenmesi lazım, temizlenmezse ne olur? Vantilatörümüzün temizliğini yapacağız. Temizlik yaparken de bu şekilde sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar. İçerisindeki tozları, bakın pervanesindeki tozları buradan görüyorsunuz. Neden tozlanıyor onu da söyleyelim. Vantilatörler çalıştıkça kendi yapısı itibariyle pervane aerodinamik yapısı itibariyle havayı buradan alıp arkadan alıp ön taraftan havayı bize vermektedir. Bu şekilde ortamdaki havayı buradan sirküle ederek bizi serinletiyor. Hava da bu pervanelerden geçtiği için haliyle pervanelerimiz toz içerisinde. Bu bize nasıl bir eksi sağlıyor? Birincisi serinletme kapasitesini düşürüyor, çalışma kapasitesini düşürüyor. Daha az havayı iletmesine sebebiyet veriyor bir. İkincisi motorun ısınmasına sebebiyet veriyor. Üçüncüsü motor ısındıkça milinde ve motorun bazı parçalarında pervaneniz bu sefer de dönmüyor. Ağır dönüyor, dönmekte güçlük çekiyor. Yani çeşitli arızalara sebebiyet veriyor. Bu basit olarak görünen toz mevzusu gerçekten çok önemli. Pervanenin ve yapraklarının vantilatör küçük veya büyük fark etmez. Belirli periyotlarda muhakkak temizlenmesi lazım. Şimdi göreceğiz, bu toz zaten çalışırken pervanenizin sesinin bile değişmesine sebep olacak. Ve bu şekilde çalıştıracağız şu anda. Bir de temizliğini yaptıktan sonra çalıştıracağım. Farkı aşağı yukarı ne kadar duyulursa görmüş oluruz. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın, bu çalışma sesinin daha düzgün, daha sessiz olması gerekiyor. Bu çerçevesini tabii ki sökeceğiz. Ön muhafazayı söktük. Bakın görüyorsunuz. Bakın tozlar buraya yapışmış vaziyette. Bakın. Pervaneyi çıkarmak iyi olur. Ben şimdi pervaneyi sökmeden daha rahat bir temizlik yapacağım. Aparatı da çok sök tak yaptığınız zaman bazen deforme olabiliyor. Onun için ben burayı şimdi sökmeden yapacağım ama ilk zamanlar güzelce sökerek yaparsanız iyi olur. Bir elektrik süpürgesi ile ne süpürgeyi çalıştırıp elinize bir fırça, bu herhangi bir fırça olabilir. İyice yaprakların ilk önce bu tarafını üstten temizleyip şu şekilde şöyle alttan buradan yine bakın şöyle yaparak temizleyebildiğiniz kadar ilk önce kaba tozlarını alacaksınız. Daha sonra da elinize bir ıslak mendil alıp ıslak mendil ile bakın ıslak mendille de şu şekilde Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şöyle yaprağın, bakın şuralarını da bir tanesini için temizleyeyim. Diğerini nasıl temiz olduğunu bakın görün. Eğer pervane küçük, eliniz altına girmiyorsa dediğim gibi pervaneyi sökeceksiniz. Burada ben pervaneyi sökmeden şuradan elimin altına girme imkanı olduğu için pervaneyi kırmadan, sağa sola bükmeden, bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Arasındaki fark zaten şu anda bu şekilde belli. Pırıl pırıl oldu. Bakın şöyle, şöyle biraz aceleyle yapsak da iki tane ıslak mendil kullandık. Bakın gayet güzel, tertemiz oldu. Şu iç kısımları da aynı bu şekilde. Yine çok önemli. Bakın şöyle temizleyin. Muhakkak bu ızgaraların açık olması lazım. Tertemiz olması lazım. Bunlar biliyorsunuz motorun hava almasını, motorun hava geçişini, yani ısınmasına engel olan buradaki ızgaralar olmazsa olmaz. Yine elektrik süpürgesiyle, fırçayla temizlenmesi gerekiyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Kapağı da yine süpürgeyle, fırçayla temizlemeniz gerekiyor. Temizlemezseniz bir müddet sonra cihazınız ısınıp arıza yapacaktır. Bakın temizledik. Gene ıslak mendille. Şunu kapatalım. Sizinle beraber temizledim. Biraz alelacele oldu. Fakat gerçekten ilk zamanki sesiyle biraz daha kulak verdiğiniz zaman duyacaksınız sesini. Gerçekten cihaz rahatladı, düzeldi. Aynı kademede gene çalıştırıyorum. Demin birinci kademede çalıştırmıştım. Lütfen kanalımıza abone olup, destek olup takip etmeyi unutmayınız.